Merhaba, ben Talha Öztürk. Size Remzi Karabulut'un hazırladığı 252 Yazardan Minimal Öyküler, Öyküden Çıktım Yola adlı kitaptan Salih Bolat'ın yazdığı Doktora Tezi adlı öyküyü seslendireceğim. Doktora Tezi. Kolunun altında hazırladığı doktora tezinin daktilo ile yazılmış tek kopyası olan bir deste kağıtla telefon kulübesine girdi. Bölüm başkanını arayacak, bugün gelemeyeceğini bildirecek ve izin isteyecekti. Ne var ki kulağına tuhaf uğultulardan başka bir ses gelmiyordu. Çevirdiği numaranın bir vadiye açıldığından haberi yoktu. Çaresizlik içinde telefon kulübesinden çıktı. Çıkar çıkmaz rüzgar kolunun altındaki kağıtları savurdu. Telaş içinde kağıtları topladı. Birkaç kağıt uçurumun dibine, ulaşamayacağı yerlere savrulmuştu. Eve döndü. Tezin eksik sayfalarının yerine boş kağıtlar koydu ve dipnot düştü. Bakınız, uçurumun dibi. Tez jürisinin üyeleri tezi bilimsel niteliklere ve ölçütlere uygun buldular, onayladılar. Yalnız bir üye dipnotların farklı karakterlerde yazılmasını önerdi.